düzenli, güvenli bir aile hayatının olması gerekiyormuş. Kızım millet pasaport almak için bile yalandan evlenip boşanıyor. Sen çocukların için yapacaksın bunu. Ne var bunda? Pardon siz evli misiniz acaba? Henüz değiliz. Darısı başınıza o zaman. Amin amin inşallah. Gözlerine kitlenir, <laughs> doyamam bulmam lazım. Koca bulmam lazım. Hangisini hangi sırayla yapacağım hiç bilmiyorum. E, seni pamukla sarmalar sarar. Ne bedeni isterim ne hesap sorar. Ne sitemle güzel kalbini yorar. Sakın anlatsın dilini. E tamam. Gel evlenelim o zaman biz seninle. Ne? Sandık kokusu sezon finaliyle Çarşamba Show TV'de.